Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bunlar nasıl takım lan? Bunlar ne deniyorlar? Orman <laughs> başlattım, bir bakayım da videoya. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Solo girdim bugün ve enteresan bir rakiple karşı karşıyayız. Şu videoyu çekeyim. O yüzden işlerim var. Bunu çekeceğim arkadaşlar. Yarına daha güzel bir maç çıkartmaya çalışacağım ama bunlar belki de oynar, belki de oynamaz. Bilmiyorum hiç. Bilmiyorum. İlk maçım şu an bugün. Girer girmez de bunlarla karşılaştım. Bakalım neler deniyorlar, neler yapıyorlar. Şu Blue'umuzu alalım. Ondan sonra karşı ormanı bir basalım. Nata gelir mi acaba? Gelmez sanmıyorum. Acaba size orman yok lan ben alacağım dedi de ondan sonra mı orman aldı? Hiçbir fikrim gerçekten yok. Ne oluyor lan orada? Ben oraya gelmeyeceğim ya. Dur Rafael, <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Tek başına orman mı dönüyorsun? Ya bu muhtemelen şey deneyecek. Bir yerde gördüydüm arkadaşlar. Saldırı hızı.
残酷なんだ。
Sanırım saldırı hızı deneyecek ama 2-0 geriye düştüler bile. Bu bunlar için acı haber. Öyle her yerde denenmiyor kardeşim maalesef.
大切なのは 生き延びる。
Bir red buff'ımızı alalım.
覚悟 を決めよう。
Benim redimden def ettiler onları. Sağ olsunlar.
命を投げ 打つことだけ が戦うことじゃない。
Gel bakalım çimlere çocuk adam. Kes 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 mid gus. Alt tarafta. Hocam bunlar harbiden garip bir takım ha. Franco falan da varmış bak. Hadi bakalım. Oyun uzarsa bir şeyler yapabilirler belki. Dur can az, can az. Bir saniye uçacağım. Şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Tamam güzel. Gusion var. Kes bunu da. Güzel, o da gitti. Tamam. Hemen bir base'imizi atalım. Şunları dönelim. Rönesans tablosu gibi takım. Evet. Normalde benim takımlar öyle olur ama bu sefer nasıl olduysa karşısı böyle oldu ya. Bir enteresanlık ve gariplik var bu işte. Onlar bana gelecekti sanırım. Son anda eşleşme sistemi hata yaptı herhalde. Yanlışlıkla karşıya attı. Pardon pardon. Gerçekten pardon. Ya Turtle'la falan uğraşmayacağım. Yani madem trollüne takım, biz de trollüne oynayalım.
死ぬだ。
Turtle falan boş ver. Lancelot çime geçti. Niye çime geçti? Çıktı. Umarım skill'i yoktur ama bayağıdır atmadı. Vardır ya. Dur bakayım. Evet attı. Bekle. Pençe bırakabilirim üstüne. Yani sıkıştırabiliriz. Yapabilir misin bir şeyler? Bir saniye. Ya bunu salmasak iyi olur buradan.
Şöyle bir gidelim.
戦え。
Lan o tarafa geçip gitti bak Kule.
戦え。
Ha, helal, tamam, güzel. Helalsin helal. Koridorda gitti. Sıra red buff ve alt koridor var.
大切 な のは生き延びる。
Gidelim. Oo, Nata'yı kestiler. Bir Franco kaldı.
戦わなければ勝てない。
Onun da ultisi vardır. Birazcık dursun bakayım. Gus var. Bekle burada. Gelecek misin? Gelecek. Duvar bug'ı. Ya hocam bak duvar bug'ının ama gel bakayım ya.
何 と してでも生 きる。
Gelmemeliydin. Hata ettin. Duvar bug'ının ilk 2-3 tanesi çalışmadı.
何が私を。
Ya bir ara kalkmıştı ya duvar bug'ı. Oğlum bu gelir ha. Kalktı geri getirildi, ondan sonra hiç stabil çalışmıyor. Birazcık arızalı. Bozuk çalışıyor. O yüzden pek atmak istemiyorum ama duvar kenarına da geldiği için ilk 2-3 tanesi adamla iç içe olmamıza rağmen çalışmadı.
この世 界 に帰る 場所がある。
Neyse, Parsa'yı kestiler. Ben uçmadım arkadaşlar. Enerjim pek yok. 2-3 Nata sanırım bunların kalın zinciri Nata gibi duruyor. Ona da biraz zor buluruz. Gördükçe keseriz. Bir Gusion'u deneyelim. Tamam kaçtı. Gelmez o Q'ya ya.
刃を 真 枕にしてしまいました。
Zannetmiyorum.
次は注視。
Nata gitti. Tamam. Yarın güzel maç yakalarım arkadaşlar.
切な のは生き延びる。
Acaba oynarlar mı ki dedim. Başlattım ama vallahi işim var. Çıkacağım bu videodan sonra. O yüzden bunu çekip atmak zorundayım. Dur hocam. Keselim bunu, keselim. Tamam güzel, ben gider.
この世界は残酷なんだ。
Şimdi sıra yine alt tarafta. Mid'de Gusion var da. Birazcık ona mı oynasak acaba? Toji he?
私には
Toji neredesin Toji? Toji sanırım alt tarafa gank atıyor.
勝者しか生きることは許されない。
Evet, buradan bunları alacağım.
残 酷な世界。
Bir saniye. Toji. Lan Toji gitti Toji. Oğlum nereye attı bu ultisini lan?
戦闘が混乱したら 私のところへ来て。
Nata buraya gelecek arkadaşlar. Sezgilerime her zaman güvenirim. Hadi koçum. Hadi sezgilerimi kırma. Aynen. Teşekkürler.
覚悟を決めよう。
Teşekkürler.
何としてでも生きる。
<laughs> Oh, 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 oh. Çık.
仕方ないでしょう。
Çık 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 çık.
戦わなければ勝てない。
Uyuyorlar. Kardeşim uyuması mı kalmış? Takımınıza bak. Deş onu, deş onu.
とて も
Heh, Franco düşmanlığı var bende son zamanlarda. Baya baya hem de. Sebep ne? 3 kişi. Hadi Toji. Toji be. Toji kral. Toji de birazcık zincirin orta halkası gibi. Kalın nat oluyor, orta Toji oluyor. Gusion. Gus uykun geldiyse yat abicim. <laughs> Abi siz zaten takım pikleri hata.
できなけれ ば死ぬだけ。
O yüzden birbirinize bence laf atmayın. Geldim. Dur bakalım buraya neler yapabiliriz. Şöyle. Bu gitti. Şuna da bir ulti. Tamam güzel. Burayı da kestik. Avcı darbesine çıktık artık. Ama bu zarbi niye Gökkıran çıkmadık lan? Bu el vallahi akardı Gökkıran da. Son zamanlar artık çıkmamaya... Gel buraya gel. Toji. Heh. Son zamanlar artık çıkmamaya... Ay senin be. İnfaz attı bak ya. Yakıştı mı lan? Çıkmamaya başladığım için arkadaşlar şu lafımı tamamlayayım.
Çıkmıyorum artık biliyorsunuz, alışkanlık olmuş çıkmamak. Kestiler kestiler. Güzel. Bize infaz atmasa yine ölmezdik de Nata'yı ben orada hiç beklemediydim. Bunlar ne yaşıyor la? <laughs> Vallahi haklı bu arada.
私はもう諦めない。
Maç bizde ya. Yapacak bir şey yok. Rakibin eline sağlık. Bizim elimize sağlık. Konuda benim yapacağım bir şey yok. Hatalı pikler nasıl oynarsanız oynayın arkadaşlar, idare ettiremiyor çoğu zaman. Çoğu zaman ama. Hata var. Gördüm de şunu bir yakalayalım. Tamam. Nata geldi.
なんてしてでも生き
Atladım. Güzel.
仕方ないでしょう。
Bu sabahlamaya çalışıyorum ama uykusu var.
混 乱 した状況下では筋書き通りにはいかない。
<laughs> Yok lan, çocuk ne yapsın? Belki de o mide Gusion'u aldı normal mesela. Onda bir hata yok. Blue'lar yok.
落ち着いて。
Bilemiyorum.
今は感傷的に なってる場合じ ゃ
Gel. Sana benim taktikle tek atma. Güzel. Aynen de böyle.
死体が どうやって喋るの。
Ultisini kullandı ama maalesef kurtulamadı arkadaşlar. Bu birisi uzak duvara, birisi yakın duvara. Aslında bu hani aynı anda kablo gibi çıkarttığınız zaman ilk halatları ciddiyle tekliyorsunuz yani.
何か私
Gerçekten tek atıyorsunuz.
いや、
Rafael de uçtu. Nata geliyor. Gel hadi. Biraz bekliyorum da gelmiyor. Burada hala.
私の特技は肉をそぎ落とすことです。
Lance de geldi. Neyse. Aha geldi bizim düşman.
覚悟を決めよう。
Lan hop kenarından vallahi ultiye bastırmadık.
覚悟を 決めよう。
<laughs> Lance'yi kesemeyeceğim biliyordum da.
戦 わなければ勝てない。
Birazcık dalga geçeyim dedim ama dalga konusu da olabilirdik orada. Hiç belli olmaz. Çılgın Franco. Nata. Tamam. Rafael'e bak. Ya onu deniyorsanız takımınız 5 falan olması lazım arkadaşlar. Mesela Estes saldırı hızı falan yapıyorlar.
と ても美 しい。
Gerçekten çok güçlü oluyor. Değişik bir hero oluyor ama takımınızın 5 falan olması lazım. Böyle girip de ne bileyim olmaz yani. Adamların hakkına giriyorsunuz.
勝者しか生き
Hayır hayır hayır, Franco da buradaymış ya. Abi Franco sen burada ne yapıyorsun lan harbi harbi?
オッケー。
Aa, Franco burada değil zannettim. Burada olmasaydı ölmezdik. Bak bak. Bak saldırı hızına bak. Ama işte şu anda olmaz. O full item olunca biraz vuruyor. Ben biliyorum arkadaşlar. Gördüydüm.
Gusion bitti. Toji gel lan. İkimiz düşman olduk.
なんてしてでも生きる。
Toji kurtuldu bu arada bu sefer. <laughs> Toji ultisini hedefli attığı için, güzel attığı için tam benim ultimle çakıştı. Hasar yemedi, geldi. Bela geldi. Vay bela. Bela harbi bela oldu ha. <laughs> Güzel hareket.
いい人生だった。
Uyuz. Tamama basmayın oğlum. Bir tokatı vuracağım şimdi size de. Niye ölünce tamam tamam basıyorsunuz? 16 tane kill vermişsiniz. Ben tamam basıyorum mu size? Bunlar birbirleri öldüğünde hiçbir şey yok. Biz ölüyoruz, tamama basıyorlar. <laughs> Allah Allah. Blue buff, blue buff, blue buff'a dokanma. Lütfen dokanma. Teşekkürler. Tamam.
ない。
Tamam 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 tamam. Adamlar her şeyi tamam. Bu şeyde var ya, bu hani infoda tamam var ya. Tamam. Böyle mesela ölüyorsun tamama basıyor. Kesemiyorsun adamı tamama basıyor. Ya o kadar sinir oluyorum ki onlara, o tiplere.
いつだって目に入っ
Benim de maalesef öyle yapan takım arkadaşlarım var. Hala var.
見なかったことにしている。
Yani Franco yine geliyordu.
いや、勝てば生きる。
Ultisi yok. Şunu yakalayalım. Güzel. Franco.
もう
Gel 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 gel. Ay. Ay. Ay.
仕方ないでし ょ
Hayır. Hayır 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 hayır. Heh.
う。
Çıktık.
刃を生倉にしてしまいました。
Çıktık çıktık çıktık.
次は注意します。私にはこの 世界に 帰る場所が ある。
Vallahi Gusion'dan korunmanın birazcık şeylerini bulmam lazım. Çünkü o çocuk bana oynuyor. Ben ona oynuyorum. Aramızda gizli bir düşmanlık var.
殺せる。
Siz fark etmişsinizdir artık yavaştan zaten. O yüzden Midas dursun. Biraz da skill'lerini dodge'layabilirim. Üst taraftalar. Franco ölü.
なんてし てでも生きる。
Hadi koçum. Oğlum bu niye ölmüyor Lancelot? Bak ya bir de base atıyorlar. Bunlar niye ölmedi lan? Ya? Oğlum Lancelot tank kasmış da ondan ya. Ben fark etmedim o itemi. O itemi çıktığını görmedim. Tank çıkmış. Tüh. Neyse. Hadi. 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 Oğlum Toji sana o base'i soracağım lan. Gıcık oldum bak şimdi sana Toji. Oy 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 oy. Oyun uzadı tabi, biraz kasıldılar. Toji ortalık olaraktan birazcık kasmış o da.
次はもう
Neyse Blue buff'ımızı alalım. Biraz daha ciddiyet anlaşılan. Çünkü arkadaşlar yani biz de trollünü oynadık da hani birazcık rakip şey olmaya başladı. Toparlanmaya diyelim.
基本通りやればできる はず。
Bekleyeceğim. Franco hep bunların diplerinde, o yüzden sıkıntı.
うまくやろうとか考えなくていい。
Kim almış altına asa ve kritik? Kim lan o? Ha şey. <laughs> Rafael. Sana ne? Bak öyle hasar çıkarsan işte aynen. Bir de öyle geziyorsun. Yani. Gel lan Toji. Toji sen öldün oğlum. Toji hatırladın mı lan beni? Ha Toji. Biz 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 biz. Toji. Kral Toji.
いずれ死を待つ。
Blue'nuz umarım vardır diyecektim. Yokmuş. İtelim.
何も命を 投 げ打つことだけ が戦うことじゃない。
Şu midi açarsak minyonlar büyür ama orada da TF var. Bir saniye minyonlar siz midi açın tamam mı? Ben şu Lance'ye bir uçayım bakayım. Lancelot.
何としてでも生きる。
Hadi koçum ama. Burada Rafael. Oğlum bu ne? Vurmaya başlamış şuna bak ya. Hayır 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 hayır. Sakin.
どう私の特技は肉をそぎ落とす ことです。
Sakin sakin sakin. Bu arada yoldayken Rafael'in ruhu çarpsaydı önüne geçince size çarpıyor. Leslie'nin ultisi gibi.
私に はこの世界に帰る場所がある。
Ölürdük. Artık tamam 50 kere harika oyun diye basarlardı. Bizimkiler de tamam tamam okey tamam.
混乱した状況下では筋書き通りにはいかない。
Vallahi bir tane ölümsüzlük çıkacağım ben ya. Franco sayesinde diyelim. Biraz da Nata tabi.
覚悟を決めよう。
Burada.
覚悟を決めよう。
Toji sana ne oluyor lan Toji? Franco burada. Hedefi benim. Belli. Kesin lan şunu.
私
Heh, helal. Ver şu buff'ı.
肉をそぎ落とすことです。
Kim var? Kim var? Beyler bayanlar. Merhabalar. Toji. Al şunu Toji. Hadi Toji koçum. Hadi bakayım koçum.
死体がどうや
Ama bu da olmaz ya. Tamama basmayın. Vallahi çıldırtmayın beni takım. Lan Nata var ya. Bu iki oldu ya. Bak hep arka taraftan geliyor bizi alıyor. Hiç beklenmedik bir şeydi. Hiç. Su. Çok iyi. Abi işte böyle oynayacaksınız ya. Parsalarla falan valla. Lord alıp da bitirsek mi? Ne dersiniz? Tamam. 3 ölüler var. Lord'u tutacak hero'lar yok ki doğru düzgün.
この世 界は残酷だ。
Rafi'nin arkadan tak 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 tarayacak hali yok.
とて も美しい。
Bizimkiler yarıyor zaten. Dur.
いや、
Dur o halde dur. Bitirme ihtimalimiz ve o şekilde de var. Bitirelim. Bitirelim hocam. Bu maçın trolü de bu kadar yeter bence. Ne dersiniz? Atalım harika oyuncuları. Toji sana gelsin. Tutamaz tutamaz. Rafael'e ben dalacağım.
何としてでも生きる。
Vurdum. Kule kule. Hı, güzel tamam. Güzel güzel. Bir bedavadan el oldu yani. <laughs> Yalana gerek yok. Ben bu maçı maç diye atmazdım ama arkadaşlar yarın güzel bir maç yakalarız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.